İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Buradan üyelerimizin maaşlarının ödenmesi noktasında çözüm yollarını başlatan ve baltalayan siyasi partilerin belediye meclis temsilcilerine uyarıyoruz. Üyelerimizin mağduriyetlerinin giderilmesi için adım atmayan herkes bu vebalin altında kalacaktır. Eğer bu durum düzeltilmezse sendikamız tüm yasal haklarını kullanarak mücadeleyi büyütecek ve üyelerimizin hakları için tüm olanakları seferber edeceğiz. Eceabat Belediyesi'nde yaşanan maaş krizinin perde arkasında üyelerimizin haklarını engelleyen belediye meclis üyelerinin olduğu gerçeğini tüm Eceabat bilmektedir.
Ekmeğimize uzanan eller kırılsın. Ekmeğimize uzanan eller kırılsın. Ekmeğimize uzanan eller kırılsın.
3 aydır işçilerimizin maaşlarını alamamasına neden olan bu üyeler emeğin karşılığını almasını engellemekle kalmıyor, aynı zamanda sosyal adaleti de çürütüyor. Belediye hizmetlerinin devam etmesini sağlayan üyelerimiz bir grup çıkarcı meclis üyesinin siyasi emellerinden dolayı haklarını alamıyorlar. Bu durumu kabul etmek mümkün değildir. Mümkün mü arkadaşlar?
Hayır. Davamız için buradayız. Davamız için buradayız. Davamız için buradayız.
İşçilerimiz gece gündüz demeden, yağmur çamur demeden hizmet üretirken bu üyeler maaşlarının ödenmesini kasıtlı olarak engelleyerek işçilerin alın terine adeta ipotek koymaktadırlar. Bu tavır sadece üyelerimize değil, tüm Eceabat halkına yapılan bir haksızlıktır. Bu mücadele sadece maaş mücadelesi değil, onur mücadelesidir. Hizmet İş Sendikası olarak emeğin karşılığını almak için daima üyelerimizin yanında olacağız. Sizler de arkadaşlar bizim yanımızda mısınız?
Evet. Hizmet İş nerede? Biz oradayız. Hizmet İş nerede? Biz oradayız.
Bu mücadeleyi hep beraber yapacak mıyız? Evet. Hizmet İş Sendikası olarak bizler de sonuna kadar sizin arkanızdayız.
Hiçbir siyasi parti temsilcisine üyelerimizin haklarını çiğnetmeyeceğiz. Belediye meclisindeki bu engelleyici üyeler kendi politik çıkarlarını halkın refahından ve işçinin hakkından üstün tuttukça Eceabat'ta huzur ve adaletin sağlanması mümkün olmayacaktır. Bu mücadele sadece işçilerin değil, adaletin ve emeğin mücadelesidir. Onurumuzun mücadelesidir. Var mısınız arkadaşlar?
Kazanacağız.
İşçiyiz, kazanacağız.
Direne
Direne, direne kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Basın açıklamamıza katılan tüm basın mensuplarımıza teşekkür eder. Hepinize hayırlı